Hoş geldin canım, buyur.
Emniyet Müdürlüğü. Bir ihbarım var.
Ahlak zabıtasından. Toparlanın, müdüriyete gidiyoruz.
Pınar, yarın hastaneden çıkıyorsun.
Buradan çıksam ne yazar, çıkmasam ne yazar abla. Adımız vesikalı orospuya çıkmış. Gelen vurur, giden vurur.
Seni seviyorum, anlıyor musun? Seni seviyorum, duyuyor musun? Sevgilim kalp kalbe karşıdır derler. Söylesen de beni beni seviyor musun? Seni seviyorum, anlıyor musun? Seni seviyorum, duyuyor musun? Sevgilim kalp kalbe karşıdır derler. Söylesen de beni beni seviyor musun?
Merhaba. Kerem. Ben orospu doğmadım. 13 yaşındaydım. Üvey babam zorla yatağıma girdi. Korktum. Anneme anlatamadım bunu. Bugünkü cesaretim olsaydı çoktan kıymıştım canımı. Evden kaçtım. Uzaklara gittim. Namusumla çalışayım dedim. Nerede çalıştımsa hep kötü gözle baktılar bana. Sulandılar. Koskoca şehirde tek başımaydım. Gücüm mü yeterdi? Orospu doğmadım. Orospu olarak da ölmek istemiyorum. Biliyorum. Sana, sevgine layık değilim. Belki de kirlettim seni. Ama sevinci, mutluluğu ilk kez sende tattım. Sen yokken içim söndü, kurudu. Sen bana utanmayı öğrettin. Aynaya baktığımda tiksindim kendimden. Ama sana muhtacım. Yalvarırım anla beni. Seni anlıyorum. Bir daha asla karşına çıkmayacağım. Allah'a ısmarladık.
Pınar.
Seni seviyorum, anlıyor musun? Seni seviyorum, duyuyor musun? Sevgilim kalp kalbe karşıdır derler. Söylesen Beni, beni seviyor musun? Seni seviyorum, anlıyor musun? Seni seviyorum, duyuyor musun?